Güneş geliyor, şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar. Herkese hayırlı sabahlar olsun. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlarım? Allah iyilikler, sağlıklar versin. Biz de kalktık işte. Ben sığırı sapayı, kö- tavuğu köpeği yemledim. Çayı demledim arkadaşlar. Çoluk çocuk kalkıncaya kadar. Eşim de işten geldi, sabah yatıyor o. Onu biraz şimdi dörtte yine işe gidecek. Ben de çayı demledikten sonra işte oturdum burada. Çoluğun çocuğun kalkmasını bekledim. Onlar da kalktılar, şimdi Eylül'e hava verdi. Birazdan gelinin annesi davet etti. Oraya gideceğiz nasip olursa.
Eylül bak.
Başını döverim telefon.
Telefon etti. Gelin burada oturalım. Pide yaptıracakmış herhalde fırında. Kardeşi pideci onun. Fırında pide yaptıracakmış. Oğlana telefon etmiş, damadına. Annen gele çağıracağım. Gelin gel, sana da fır-, dükkana yollarız diye. İyi geliriz dedik biz de. Kahvaltı edip işte birazdan evin işini yaparız.
Dur peçete getirsene.
Ben gene işte ineği mineği buzağı muzağı doyururum.
Dur peçete getirir misin? Lütfen.
Akşamüstü gideriz birazdan. İlerlerdeki zamanlarda inşallah görüşürüz arkadaşlar. Şimdi biz de kahvaltı edeceğiz.
Zümrüt kalkar mısın? Kalk koş.
Eylül.
Bay bay yap. Bay bay yap.
Eylül. Bunu tıkalı, bunu temizliyor annesi.
Bak temizlendi. Tamam bitti. Şurup da verelim sana.
Şurubunu da verdikten sonra ondan sonra artık uyuklu arası herhalde o. O uyusun da.
Süt işte <laughs> dudakları bak yapıyor.
Ama şimdi şey, süt verdin ya, şurubunu biraz sonra ver istersen. Kahvaltı etsin bizden.
Eylül, mama yiyecek mi?
Kahvaltı, bizden kahvaltı etsin madem şurubunu ondan sonra verirsin kızım.
Hı?
Ben de.
Mama. Tamam işte kahvaltı yapalım şimdi. Sen anneannenle gidecek mi? Zümrüt?
Söyleyeceğim, sen benden izin almadan dışarıya kaçmışsın.
Zümrüt.
Yürü bakalım, baban cezanı versin.
Zümrüt annenle gidecek mi?
Hı?
Annenle gidecek mi?
Hayır.
Gitmeyecek mi?
Biz anneanneye gideceğiz şimdi.
İyi o zaman sen evde dur.
Gideceğim.
İyi sen evde dur o zaman değil mi? Biz gidelim.
Sen ineklere bakarsın evde, tamam mı?
Ha, sen ineklere bakarsın ya akşam ne deyin. Tamam. Oldu mu? Buzağı koyuverirsin, buzağı emzirirsin. Oldu mu Zümrüt?
Anacığım.
Söyleyeceğim, sen benden izin almadan dışarıya kaçmışsın. Yürü bakalım, baban cezanı versin.
Eylül. Aşkım. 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 Aha o da sinirli. Aha o da sinirli kardeşim.
Kendini açacak yok ki.
O da sinirli. Eylül. Eylül. Hayır, açma onu. Açma onu. Yapma kızım.
Hayır ama bu kadar olmaz. Ne oldu? Hey.
Maşallah muhabbetlerine doyulmuyor.
Zümrüt. Zeynep. Buraya gel.
Hava. Hısımların muhabbetlerine doyulmuyor maşallah.
Hani?
He.
Onları masaya koyuyoruz, buraya da şey koyalım.
Gel. Gel buraya gel.
Siz o telefonları bıraksanız da muhabbet etsenize be.
Sana ne lan? Sana ne muhabbeti?
Allah Allah. Hiç telefon görmemişler sanki.
Zeynep. Zümrüt nere Zeynep?
Ay abla.
E?
Ben
Zeynep Zümrüt nere?
Zümrüt'e şey yapacağım ben, turşu yapacağım. Ben de turşu istedi.
Zümrüt mü?
Ha Zümrüt.
Dün akşam annesi kurdu.
Vallahi ben turşu dedi, sabah kalk turşu bitti, yeniden dedi.
Zümrüt.
Ben de o gün cumartesi pazarını aldım şey de beyaz dürme.
Anneannen turşu
Akşam habire turşu diye abim karnını açıkladı.
yapsın mı?
Yavrum o gün sen orada yemiştin ya, damadın da çok hoşuna gitmiş o.
Yapsın mı anneanne?
Ha?
Damadın da çok hoşuna gitmiş o.
Yapacağım, şöyle beş kilo yapacağım ayrı yine size.
Anneanne yapasın mı?
Bir de ötede Nurhan'ınki hoşuna gitmiş. O gün Ela istemeye gitti. Börek yapmış biliyor musun?
Ha.
Bir tabak hem el verem anne dedi, hem dedi turşu isteyeyim dedi. El et kızım dedim ben.
Allah sana diyor. Böyle şak yapacağım gideyim diyeceğim. Orada kırk milyona düşmüş ya kabus kola.
Ha.
Valla.
Üç tanesini elli lira verdim ben de, küçükler ama benimkiler.
Ha onlar büyük de bir de nesi bir milyon rahat dolduruyor.
Ben Kepez'den gidelim giderken Elak pazarı.
Ma şey mi?
İstanbul'a ekmek alıyor.
Manav mı?
Bana
Ha.
Ne alışveriş yapıyoruz
Ben de cumartesi pazarına gittiydim ya. Oradan acele acele işte. İki tanesi elli liraymış. Bir tane ufak koyuverdi. Üçünü elli lira ver dedi.
Bilmiyorum, mandalini, elması oğlum.
O şey alalım masaya buraya koyalım.
Ariel'in temizlik gücüyle Türkiye'de tasarruf Hareketi başlıyor.
Evet.
Her evin zorlu lekesi farklı.
Zeynep. Sen
Hısımlara geldik. Yemek yiyeceğiz şimdi bakalım.
Peki çare sıcak suda yıkamak mı? Hayır.
Ben de Eylül'ün karnını doyurdum. Eylül uyutuyor.
Soğuğa çevirin.
Eylül, senin karnın doydu, sen uykula artık değil mi?
Soğuk suda bile bir yıkamadan mükemmel leke çıkarma sağlar.
Sen arabanın
Uyu yat yat yat, kalkma yat.
Üstelik çamaşırlarınızı soğuk suda yıkarsanız elektrik faturanızda yılda beş yüz seksen liraya varan tasarruf edebilirsiniz.
Zeynep. Yok canım yok oturma. Gerçekten.
ne yapacaklar?
Ariel.
İbrahim abi sen araba olan burada değil mi?
İbrahim abinin arabasına onu koyacak ha ya.
Ha.
Benim baba değil.
Olmaz biz bile o şey fındık çok sardı altına. Ben bile şeyleri yeniledik ya.
Doğuş'un arabasına da poşet koyamıyoruz. Çuval mı koyabiliriz ki?
Vallahi şey e, bagajda can şu fındık mı götürdük, üç var demişken dedi ne yaşar öteden dedi.
Yok bagajda odun vardı da ben
İbrahim abinin arka, arabasının arkası da boyuna ıslanıyor. Nereden ıslanıyorsa anlayamadım bir türlü.
Sağlıklı görünen
Niye?
Ne bileyim ben, su alıyor nereden alıyorsa.
saçlar lüks mü? Pantene bağ koruma teknolojisi ProWave antioksidan
Hadi
Valla benim de cam arka koltuktan arka koltuğa geliyor.
içeriğiyle saç bağlarını korur.
Camın kenarlarından geliyor herhalde.
Saçlarınız yüzde yüze kadar daha güçlü ve sağlıklı görünür.
Nereden gelirse o ıslaklığı bir türlü anlayamadım.
Onarıcı ve koruyucu serisiyle lüks saç bakımı artık evinizde.
Hadi.
Kamera var yani.
Ne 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 kuzum ne ne. Eylül hadi uyukla artık, uyukla. Aa, yemek yiyeceğiz bak. Sen doydun. Evet arkadaşlar, biz hısımlara geldik. Yemek hazırlamışlar. Onlar da pide yaptırmışlar. Hep beraber burada yemek yiyeceğiz. Ela, o şey ya enişten kucağına ve ya bana götür kızım, o şey çocuk durmuyor.
Zeynep.
Zümrüt.
Ama?
Gel. Ela bu ne güzelmiş kız böyle kız.
Hmm, iki yüz liraya almış onu.
Aa, öyle bulabilirseniz biz de alalım kız. Sallamak için vallahi insan dizleri yoruluyor. Ben de Eylül uyutam diyor, uğraşıyorum bir türlü uyumuyor baksanıza. Laz beşiği bunlar şey önceki beşiklerden.
Samet ben sana şeyleri vereyim de.
Ela nerede? İnternetten mi bulmuş bunu?
Ha.
Ey yemek yiyoruz ya.
Oğlum dur. Beş tane al.
Evin oğlu bile hizmet ediyor maşallah yavrum. O da gelinin kardeşi. Bu da benim hısım.
Hayır. Hayır.
Samet'in maşallah boyu ekrana bile sığmıyor.
He?
Samet'in boyu ekrana sığmıyor maşallah. <laughs> Samet yakından çekemiyorum seni. Boyun şeye sığmıyor.
Sandalye mi çıkaracağım? Olur, olur, olur.
Bu da bizim cimcime.
Hadi buyurun bakalım. Hadi İbrahim abi buyurun. Ayten abla.
Ee, az, az su içsin kızım, geleyim mi?
Bir renkle boyanıyor. Kalıcı fondötenlerde cilt altına Kimyasal yediriliyor.
Oraya otur, ben oturayım buraya.
Özendim fakat e, cildimin daha sonrasında buna tepki verdiğini gördüm. Fazlasıyla bir kızarıklık, bir kabarma ve
Kızım merhaba, hoş geldiniz. Buyurun.
Uygulamayı kabul etmedi. Sivilceler, lekeler.
Ne dedi?
Kullanılan bir takım masalardan dolayı
Hadi buyurun.
Buyurun yemek yiyelim, buyurun.
Hadi afiyet olsun. Afiyet olsun herkese. Bu akşam kahveler Cansu'da.
Evet.
Teşekkür ederiz Cansu Hanım.
Yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Gerçi ben daha halen çay içiyorum ama bakın.
Allah Allah. Beni çekme çek.
Güler yüzünden dolayı,
Çekme beni.
Ay onu çekmiyorum.
sevginden dolayı, hoşluktan dolayı teşekkür ederiz ev sahibine.
Evet. Evet, ev sahibi kızımız size kahve getirdi bakın. Fincanları çok güzelmiş.
Allah razı olsun.
Şu fincanları yakından göreyim ben ya.
İyi ki varsınız. Allah razı olsun.
Selmel, mancar,
Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz. İçenlere afiyet olsun.
Ay kızımın fincanları da çok güzelmiş ya maşallah. Köpüğü de üzerinde.
Teşekkür ederiz.
Oo, ellerine sağlık kızım ya. Evet.
Kahve. Ben içmiyorum kızım. Akşam ben kahve içmiyorum.
Allah razı olsun.
Al.
Gel yanıma otur.
Benim yanıma başkasına verebilirsin.
Otur
Ana sen o kahve içmiyor uyuyamaz.
İzleme geliyor mu be buna? İlginden dolayı teşekkürler. Allah razı olsun Cansu'ya. Afiyet olsun herkese.
Evet.
Sağ olsun, var olsun.
Aa, hava hem çay hem kahve mi içiyor? Ne yapıyor?
Evet, önce çayı bitireceğim, sonra kahveye devam.
Çayını da koymuş, kahvesini de koymuştur o.
Bu kadar sağlıklı ya.
Çektim bile.
Mert, kalk artık oradan Mert.
Bize çek.
Çektim bile.
<laughs> Yanlışla, yanlışlıkla bak o tarafa çeviriyorum.
Bir de duman atıyor Mercan'ı çekti.
Çekiyorum.
Bilmiyorum ama sen havlu dolduruyor.
Ela, Ela
Kahveler afiyet olsun.
Mercan'ı çekiyor.
benim kahvemi alabilirsin. Ha, hakikaten bu şey, fincanlar ne güzelmiş ki Cansu.
Kalbim yiyecek, kalbim yiyecek.
üç yüz elli liraydı lan onlar.
Kalbim kalbim kalbim.
Nerede?
Cumartesi de gördüm bak.
Aa, bunlar mı? Aa, ben göreydim alırdım.
Aa, bu çay dökmüş buraya.
Ha?
Yo cumartesi de değil.
Ay elinde çay mı vardı onun? Dibi var mı?
E, abişin ayağının altında bir peçetesi var, ona siliyor.
Di
Ana kahve mi fazla ben içemem.
Cansu bunu birine verebilirsin yavrum.
Abi bir şey içe de ben
Ela sen içer misin bunu?
Ela var.
Ela sen al bunu. Ay aman aman çay aman. Şu uşaklar.
Ya çok
Çay kahve var kızım dökersin. Aşkım kahve var.
Zeynep buraya gel. Zeynep çiz, Zeynep çiz.
Ela, Ela kahvenin iç çayın daha çok mu şimdi?
Biz konuşuyoruz Ayten abla.
Demek çok şey.
Sen bizi çekiyor.
Hayır hayır hayır.
Sana bitti. Mertcan'ın var mı? Mertcan içsin.
Hayır. Oğlum ne biçim sandalye ya.
Kahveler de on numara olmuş Cansu, çok şekerli.
Dur beni çekiyor.
Teşekkürler Cansu Hanım.
Kız isteme kahvesi
Ötüyü de şunu açıyor.
İlginizden dolayı Allah razı olsun.
gibi olmuş değil mi? Kız isteme kahvesi gibi olmuş şey Cansu.
Cansu yine bekleriz bir dahaki misafirliğe.
Cansu abla şunu Mertcan'ın yanına koysan gari.
Sen ne diyorsun? Kusma üstüme bak. Vallahi sen ne yapıyorsun, iyi misin? İyi, yaramazlık yok ya kızım. Aleykümselam yavrum, sağ ol aradığın için.
Ela benim hırkam da vardı orada kızım ya.
Onları hadi ben de görüm yavrum.
Yok ben görmedim.
Ondan da selamlar var.
Neye bakıyorlar bunlar deminden beri lan?
Görüşürüz. Allah razı olsun.
Varmış Cansu abla yine almış.
Otur dur be.
İyi de ben geçen gün bulamadım onu.
İnşallah yavrum.
Sonra da gittik ya.
Şurada.
Sağ ol, paylaşayım. Sen de gel çekme.
O parfümü.
Allah Allah vardı orada ondan. Ben gördüydüm.
Hadi yavrum.
Ne?
Bulaşık lazım değil değil mi Ayten abla?
Yok kızım be çok var evde.
Ela bunları gidiyorsa. Ay Ela. Bunları gidiyorsa.
Evde çok var. O da o da çıktı hazırlandı.
Onu diyorum ya hazırlandı. Anne şunu koyuvere mi? Gene koyuveriyorum ben bidonda o.
Ha.
Hadi.
Sen yere gidiyorsun yere.
Bak çanak tas gibi koydu, ben evde normal can onu da koyarım. Tas gibi bir şey koy, el koy, tabağı götür koy. Ayten abla almayacağım o zaman.
Yok kızım çok var evde. Ben. Süt vermem ki ben bir yere.
Ben Şerif'e veriyorum.
Buza şey dana yemiyor ya.
Tamam o zaman.
Süt daha ineğe bakmıyor.
Kuşum kuşum.
Hadi kızım onu indirme aşağı, o da mı ineğe hasta olur.
Ela.
Evet.
Emdirme, emdiriyor.
Ela onu anasına ve hasta olur, üstüne bir şey de yok.
Dur bizden gidelim.
Yumurta var nerede ya?
Bismillahirrahmanirrahim.
Yumurta var.
Zümrüt, kızanlar biz hastayız zaten.
Hadi. Cansu, hadi Allah'a ısmarladık kızım.
Görüşürüz, yine gelin Ayten abla.
Hadi. Hadi yedik içtik helal et.
Helal olsun.
Hadi. Tamam ben iniyorum.
Hadi bakalım.
Hadi iyi akşamlar, siz de gelin.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi görüşürüz yavrum.
Her şey için teşekkürler.
Bir şey diyor mu Cansu? Yok. Hadi görüşürüz uşakucuğum. Odunu alın balkona alın.
Beni alacak diye bekliyor.
Cihan'a balkona aldır ve odunu. Hadi her şey için sağ ol.
Hadi Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. İyi akşamlar. Teşekkür ederiz. Bay bay Zeynep.
Bay bay.
O ne yedi ya? Hadi güle güle.
Ha?
Hadi güle güle. Gel.
Hadi. Bana mı diyor?
O ne yedi ya?
Ne yapıyorum diye?
Ha.
Ha.
Nereye gidiyor?
Evet, kısımlara geldik. Yedik içtik arkadaşlar. Çayımızı içtik, kahvemizi içtik, yemeğimizi yedik. Saat de bir hayli geç oldu.
Bunu hava değil mi Cansu?
Ama el ışık söndü. Ha.
O şey otomatik.
Otomatik o gel.
Ha, sizin arkanızdan hem de ben.
Artık evimize.
Değil mi?
Evet, yolculuk evimize istikamet.
Bu otomatikte de böyle de insan azıcık uzaklaşınca hemen sönüyor.
Evet. Evet canım, düşersin.
Hadi gel.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben başka çanta manta almadım. Cansu'nun verdiği çanta var elimde. El...
Mesela kol çantan var mıydı?
Yok almadım kızım. Cihan hadi Allah'a ısmarladık oğlum. Hadi. Hadi Faik güle güle iyi akşamlar. Samet.
Hadi görüşürüz yavrum, sağ ol.
Hadi iyi akşamlar, bay bay.
Güle güle. Buraya da gel Ruş haberleşiriz.
Zümrüt bay bay. Enişte görüşürüz.
Hadi yavrum kendine dikkat et işlere. Hadi iyi akşamlar. Şimdi deprem ölüyor. Aşkımı öpeyim.
Hadi öp dedi.
Çocukları öpeyim, çocukları. Anneciğim. Hadi Allah'a emanet olun.
Eylül'ün biberon falan yok değil mi lan? Memesini aldı mı?
Elinde.
Abo gel hadi bay bay hadi. Tamam hadi tamam hadi iyi geceler. Hadi iyi geceler, güle güle. Bay bay.
Öteye gittim mi bunu ben?
<laughs> Biraz da hasta ya, cızır cızır.
Sen küçüğün de diyor, bana büyüğün de diyor.
Hı?
Küçüğün de diyor, bana büyüğün de diyor.
Hı. Evet arkadaşlar.
Nereye bakıyorsun?
Eve geldik. Bunlar yukarı yatmaya çıktılar. Bu şey gibi yukarı aşağı bir iniyor çıkıyor. Gündüz bir saat iki saat uyuyor ya. Bir aşağı bir yukarı yatınca kadar sefer ediyor.
Bir aşağı, bir yukarı, bir aşağı, bir yukarı.
Ötekisi uykusu geldi. Huysuzlandı. Annesi yukarı çıkardı onu uyutmaya. Bu da çıkıyor. Bir geliyor, bir su istemeye geliyor. Bir arada ben, benim yanıma bir beni yoklamaya geliyor. <clears throat> Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Giderken çamaşır attıydım makinenin, makineye. Onlar çıkmışlar. Onları astım. Kırışmasınlar diye onları çıkardım. Onları astım. Koltukların örtülerini falan evi şöyle bir koltuk arkasını falan sildi süpürdük. Koltukların üstünün örtülerini falan söktüydüm. Onları attıydım giderken. Geldim, onlar <clears throat> durmuşlar. Onları çıkardım. Onları astım şöyle. Kırışmasınlar diye koltukların üstüne şöyle serdim. Evet arkadaşlar. Bugünkü günümüzü de böyle kapattık. Bugünkü videomuzu böyle bitirelim. Hayırlı geceler olsun.
Ya ya, ya ya, ya ya.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Oh.
Allah'ım hayırlısına yatıp sabahleyin hayırlısına uyanmayı nasip eylesin. Rabbim kurban olduğum Allah'ım. Hepinize iyi geceler olsun arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum.
Yorumunuzu bekliyorum arkadaşlar.
Hayırlı geceler olsun. Hoşça kalın, dostça kalın.
A do do de do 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 ka ka ka.
Ayten'in köy hayatında kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hadi iyi geceler de kızım.
İyi geceler.
Allah'a emanet olun de.
Allah'a emanet olun.
Ellerinizden öpüyorum de.
Ellerinizi öpüyorum.
<laughs> Hadi hayırlı geceler arkadaşlar.